Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright.
1, 2, 3.
Hepinize
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar.
Sizlerle birlikte mavi vlog çekiyoruz.
Ya bir kere de sevsen ne olacak mı?
Yani alt tarafı bir renk.
Alt tarafı bir renk mi? Gökyüzü mavi. Denizler mavi. Çoğu şey mavi.
Kızım bir de mavi rengi biz üstümüz çok seviyoruz. Arkadaşlar bu arada benim pembe olduğuma bakmayın.
Sen hiç mavi demeyin. Sen hiç mavi demeyin.
Ya neyse ya. Arkadaşlar bu arada benim pembe olduğuma bakmayın, ben mavi seviyorum.
De.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak kızımla ben kıyafet almaya gideceğiz. Çünkü biz pembeyiz. Saçımızı da maviye boyatacağız. Tabi diğer videolarda hep mavi pembe göreceksiniz gene. Keşke boyatmasın.
Ya ama mavi vlog. Neyse hadi siz gidin.
Baba ne yapayım, ben sevmiyorum maviyi.
Kızım biz Kızım biz üçümüz mavi seviyoruz.
De.
Hem sadece bir videoluğuna. Tamam hadi biz gidelim arkadaşlar.
Hiç sevmiyorum.
Abartma.
De.
Ve arkadaşlar geldik.
De.
Kızım yeter abartma, güzel bir renk.
Ama ben sevmiyorum.
Tamam sevmiyorsan sevmeyebilirsin.
Tamam da keşke zorlamasaydım.
Ya bir şey olmaz al. Neyse yeter ya. Alışverişimizi yapamadık. Geç kalacağız.
De.
Şimdi arkadaşlar kıyafet bakıyorum. Kıyafet. Arkadaşlar bu arada yoksa başka bir dükkana gideceğim.
Anne burada sadece mavi toka görüyorum.
De.
Neyse arkadaşlar biz başka bir dükkana gidiyoruz ve bulacağız. Siz bizimle gelin.
Günde.
Arkadaşlar şimdi giyiniyorum. Bakalım hangileri bana uygun.
Acaba.
Bildiğim çok güzel bir elbise var arkadaşlar. Onu mu giysem acaba? Bakalım bakalım bakalım.
Ahmet.
Bakalım bakalım. Arkadaşlar bu veya bunu seçeceğiz. Hangisi olsun kızım?
Bence şu açık mavi olsun anne.
Bu mu kızım?
Evet anne o.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi saçımın rengini değiştireceğim arkadaşlar.
Anne gerçekten mi değiştireceğim?
Evet kızım gerçekten. Açık mavi mi seçsem kızım yoksa koyu mavi mi?
Bence açık ses ya da koyu. Çünkü hatta açık ses çünkü üstüne daha uyumlu olur.
Elbisemle mi uyumlu diyorsun?
Hı hı.
Aa bildiğim bir tane de sapka var kızım. Onu giyeyim, bayan sapkası. Bir dakika ilk önce bunu giyelim mi kızım? Daha bulmadım da. Giyelim mi dedim yanlışlıkla. Bakalım diye.
Bakalım.
Bakalım bakalım bakalım. Galiba mavi bir sapka yok kızlara göre ama ben de böyle erkek sapkaları pek takamam.
Evet anne sana yakışmaz erkek.
Arkadaşlar ben erkek sapkası pek takmıyorum. Sadece pembe sapkaları falan.
Anne bu şapka sana kötü koydu ve bu bebek şapkası anne. Bunu bize ancak küçüklüğümüzde giydirirsiniz.
Evet biliyorum kızım. Kızım size saçma olurdu ya.
Anne şapka giymesen ne?
Bu olur mu kızım?
Yok anne kötü gözüküyor.
Sapka giymesem mi?
Anne gözlüğünü çıkarsana, gözlüğün pembe.
Aa evet. Kızım.
Sap kızım mı olsam kızım?
Anne dedim ki gözünüz kadar pembe.
Bekle, çıkartacağım birazdan. Bu toka olur mu? Kızım.
Oldu anne o toka. Anne o tokayı tak. Anne.
Tamam. Tamam bekle kızım. Ha.
Evet, tamam hadi. Anne gözlüğünü çıkar bence.
Evet, ben değişik bir gözlük takmak istiyorum kızım.
Mavi gözlük. Bu sana çok yakışmadı.
Mavi değil kızım, beyaz. Beyaz bir gözlük takmak istiyorum, mavi değil.
Anne bu sana yakışmadı.
Evet kızım.
Profesör anne.
Kızım Allah. Bu olur mu kızım?
Anne ama bu mavi değil ki.
De.
Ama biraz mavi.
Giyeceğim bunu.
Şimdi.
Acaba hangi kıyafet giysem? Mavi sevmiyorum ama bu kıyafet yakıştı.
Kızım bu kardeşinin kıyafeti.
Hadi.
Şunu mu giysem acaba?
Kızım yandakini dene.
Bu da oluyormuş.
Isının.
Bence öbürü daha güzel.
Tamam o zaman öbürünü giy.
Anne ben öbürünü giyeceğim. Ben lacivert giymek istiyorum. Çünkü bir tek bunu seviyorum. Veya bu.
Kızım asık maviyi seviyor musun?
Severim anne onu da.
De.
Tamam bunu seçtim ama çok az. Bu olsun.
Tamam.
De.
Arkadaşlar geldik.
Baba.
Nasıl olmuşuz Rüzgar?
Oo bayağı iyi. Gerçekten açık mavi olmuşsun ama neyse o da iyi. Şimdi.
Ne yapabilirim? Ben asık maviyi daha çok seviyorum.
Şun. Aa mami çok iyi olmuş şimdi.
Sen ol. Ama anne senin bir uyumsuzluğun var, o da toka.
Değil mi?
Bakalım. Neyse arkadaşlar biz evi yaptılar.
Evet arkadaşlar, çünkü biz çok geç kaldık yani.
Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tamirciler geldi ama bizi görmüyor.
Evet tamircileri de görmüyorsunuz. Ya da onun yerine bunu mu koysam?
Evet baba bu daha güzel.
Bu da olur.
Ama baba bu tuvalet gibi.
Yani tuvaleti neyse.
Tuvalete işi.
Bu beyaz.
Evet baba bu beyaz.
Bakayım ne varmış? Oğlum sen de mi babanla seçiyorsun?
Ah şu evet.
Bu. Mami bu ne şey olmuş?
Bu da güzel, evet.
Kemo. İyi seçmişsin ha Kemo.
Baba sen de başladın biz gidiyoruz diye.
Ben zaten Kemal'e Kemo diyordum. Evet diyordum.
Ha,
Biz gelmeden önce diyor muydun?
Evet. Ha bu arada arkadaşlar güneşin odasını değiştirmeyeceğiz. Bu arada maalesef güneş şunu atmak zorundayız.
güneşi şöyle koyarız mavi bittikten sonra.
Evet koyarız. Bunu koyacağım da bu kediler için. Eski güneş neyse. Güneş hala köpek kedi sayılıyor. Çünkü eskiden kediydi.
Kedi maması da yiyebiliyoruz da.
Arkadaşlar bu arada buzdolabımızı bile değiştireceğiz.
Ve masamızı değiştireceğiz arkadaşlar.
Kısaca her şeyimizi.
Kısaca her şeyimizi arkadaşlar babamın dediği gibi mavi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Bence neyse ya.
Baba halımız.
Güneşin odasına koyarız onu. Bu halı mavi mavi. Halı mavi.
Halı mavi evet ama halıda biraz pembelik var.
Şimdi mutfağı değiştirelim. Mutfağı yine.
Baba halı pembe halımız.
Ya sorun değil, değiştiririz onu.
Zanım sandalyeler, masalar falan.
Onları da pembe yani mavi yapacağız. Neyse ben şunu koydum.
Onlar da uzun zaman.
Şimdi devam edelim şöyle.
Arkadaşlar videoyu bir dakika durdurmak zorunda kaldık.
Ya.
İşimiz vardı.
Neyse şunları da kaldıralım.
Her şeyimizi attık arkadaşlar.
Neyse sonra geri koyarız zaten biz onları.
Baba şurada bir tane koltuk vardı.
Evet.
Onu da sonra alamıyor da.
Doğru. Bir de şurada bu.
Arkadaşlar dolap yerine mavi dolap yerine pembe.
Ya bu hala kalmış.
<laughs> Arkadaşlar alamıyoruz dolabı.
Neyse koydum şuraya ben.
Tamam arkadaşlar şimdi devam edelim.
Anne benim bildiğim
Evet şuraya da şunu koy. O neydi be? Aslında bir şey değil.
babamın telefonundan yine bildiğim geldi. Arkadaşlar babamın telefonundan yine bildiğim geldi.
Evet arkadaşlar bazen Rüzgar'ın
Ne bazen ya? Ne bazen ya? Sürekli bana bildirim geliyorlar. O kadar işle meşgulüm ki bildirim aşkı. Bildirim deliliği bende var. Evet şunlar bende var.
telefonun bildirim askı falan mı?
Evet. En kalitesi de bende. Bu arada şunu değiştirmeyeceğim aslında aile fotoğrafımızı.
Evet arkadaşlar aile fotoğrafımız önemli.
Aile fotoğrafımızda mavi de var.
Önemli arkadaşlar aile fotoğrafı.
Ya da baba aile fotoğrafımızı dükkana gidip mavisini de çektirebiliriz.
Ya hayır ya, o aile fotoğrafı kalsın. Neyse.
Arkadaşlar bu arada evimiz full mavi olacak. Pembeler gidecek, maviler gelecek.
Şunu da kaldıralım.
Her yer mavi olmak zorunda. Of ya.
Ya yine başlama mami.
Arkadaşlar ben aslında maviyi biraz severim ama.
Ne yapayım Kemal? Maviyi sevmiyorum.
Ya ben Kemo değilim, Rüzgar Rüzgar. Sesimiz de biraz benziyor.
Evet karıştırıyorum sizi bak.
Ama görünüş olarak bizi karıştırmazsın herhalde, neyse.
Evet görünüş olarak karıştırmıyor ama.
Baba bu sefer biraz çocuk gibi konuştum da karıştırdım ya.
Ya neyse. Şunu da şuraya koyduk. Burayı değiştirsek mi acaba?
Baba buraya girmeyeceğiz zaten mavi blokta. Girdiğimiz zaman değiştiririz.
Bence burası kalsın ya.
Evet baba ya.
Arkadaşlar ağzı alabiliyoruz.
Evet.
Ağzı yerinden sökebiliyoruz. Şuradaki gördüğünüz.
Evet o kadar güçlüyüm ben yani. Zaten benim süper güçlerimi biliyorsunuzdur. Hadi bakalım. Son zaten mavi tamamen.
Arkadaşlar hazırlıklarımız bitmek üzere mi bilmiyorum.
Evet. Şu anda ve arkadaşlar şunları da değiştirelim.
Baba bizim odamızın şeyini değiştirmeye gerek yok. Zaten o büyük olduğu için mavi mavi.
Evet tam bazı şeylerini değiştireceğiz. Sadece bahçeyle güneşin odası değişmeyecek. Evet.
Arkadaşlar bizim bir videomuzda mavi askı diye hepimiz maviyi çok seviyoruz. Ben bir şey diyordum ama onu pek hatırlamıyorum arkadaşlar.
Ama sen niye çok, çok konuşuyorsun?
Ya bilmiyorum ya. Çok da konuşkan değilim. Neyse.
Çok konuşasın mı geldi?
Evet öyle tam olarak.
O konuşma da bir değişik daha o konuşma.
Ya bir sus. Ay ay ya.
Oğlum ama değişik konuştu gerçekten de. Epey yaptı.
Yok ya babam. Bir oy.
Oğlum hayır hayır yapma.
Haydi butter scar yok, bu da olmuyor.
Bir elma tutuyorum elimde. Bu bizim güzel elimde.
Kızım ne diyorsun bilmeden mi soruyorsun bize?
Arkadaşlar kutsal da bazen garip garip konuşuyor ama çok da değil.
Babam da bazen garip garip hareketler yapıyor.
Ama zayıf zayıf
De de be de be.
Baba hala çok seviyorum.
Bana konuş. Bak. Sen beni o videoda bir güldürdün.
O videoda da bana yaptığı
Ne sakası yaptı kızım ben?
bana hikaye aldı ama
Ha evet. Hatırladım. Sana hikaye aldı. Ömrüm boyunca kullanacağım bir şey dedi değil mi?
ben de onu sana verdim. Tarih kitabı olduğu için.
Evet, sen de onu bana vermiştin.
Evet, sohbet devam ediyor ve buraya acaba sığar mı? Neyse ya, ranza koyalım yine.
Arkadaşlar evet ranza koyalım.
Ya ama hangi renk koyacak? Mavi olması gerekmiyor.
Arkadaşlar mavi ranza bulamıyoruz. Odalı, çocukların odaları biraz.
En uygun. Acaba şimdi bu şişe bakmayın. Neyse.
Arkadaşlar
Ve arkadaşlar biz devam edelim. Ne koyacağımı bilmiyorum. Yine şeyi koyacağız sanırım. Şu halıyı götürelim. Şu koltukları da götürelim. Kemaller zaten ulaşabiliyor buna. Kemo ve Mamo. Şunu yok, bu pembe ya. Belki pembe.
Güneşi aldığımızda güneş kediydi ama şimdi köpek kedisi oldu.
Saçma bir şey.
saçma bir soru kızım.
Hayır, saçma. Güneşin.
Hiç şaşırdı ama.
<laughs> Kızım saçmalama.
Ben farkında mısınız?
Aa! Susar mısın? Kopmadı.
Anne yoksa sen mi yaptın?
Ya yürü git, annen yapmaz.
Yok.
Annenle öyle konuşamazsın.
Kızım pencereye astım ha.
Ya yeter.
Kızım pencereye astım. Sus hadi.
Susmazsın yeter.
Kemal oğlum ne oldu? Dondun mu?
Hadi şu anda uğraşıyorum. Lütfen başka bir zaman.
<laughs> Oğlum saçmalama.
Kemal çok komiksin Kemal. Teşekkür ederim, komiklik benim işim. <laughs> Evolution. Söylemedim. Saçma bir laftı aslında.
Sen mi söyledin?
Neyse gidelim tamam.
Ya ben söyledim ben. Rüzgar rüzgar. Dedim ki.
Kemal ne diyorsun? Yani Rüzgar. Rüzgar mısın Kemal misin, sesinden de anlaşılmıyor.
Rüzgar.
Saçma sapan konu sana bir saplak.
Ya yürü git neyse.
Anne babamla düzgün konuş ya.
Senle düzgün konuşuyorum.
Ya bak ben de düzgün konuşar ya. Seni şimdi bir döversem. Neyse karın sığmazsın sonra.
Babam bak sinirleniyor babam.
Sana zaten susun ha.
Başı var gibi.
Tıpan armut veririm. Armut veririm ha.
Ben mi çekmem ki?
Ben severim.
Silek veririm o zaman sus sana.
Sizi çok severim anne, ne olur bana ver.
Konuşma. Ben de.
Susun o zaman.
Ben de siz hepiniz konuştunuz neyse.
Baba şimdi seninle konuşmadım ben.
Susun hadi, silek vermem yoksa silek vermem.
Aa! Yok bu saçma oldu.
Silek vermem, susun.
Abi şöyle bir şey koy. Yok ya da onu koyma. Şunu koy.
Silek vermem dedim, susar mısınız?
Ya ben adamlarla konuşuyorum.
Adamlarla, tamam sen adamlarla konuşsana, siz ikiniz konuşamazsınız.
Baba, anne biz kimiz?
Kemal, Kemal kızım. Sus hadi.
Kim, Kemal mi ben mi?
İkiniz. Hem Kemal hem sen kızım. Susun artık.
Hem siz ikisiniz. Ya bunu kim buraya koymuş?
Tamirciler siz mi yaptınız?
Benim süper güçlerimden farkında değiller sanırım.
Tamirci mi? Tamirciler koyamaz.
Evet çünkü önceden yoktular. Doğru.
Kızım o nasıl sakaydı? Çok komik bir sakaydı.
Ya hiç komik değildi.
Tamircileri biz daha yeni sarıyoruz bu eve.
Harbi ya.
<laughs> Evet, yeni yeni sarıyoruz. Bu arada ev yapıldıktan beri, yeni eve geçtikten beri arkadaşlar tamircileri görmediniz yani. Şu anda görmüyorsunuz.
Bizi de görmüyorsunuz. Neyse.
Evet.
Çünkü biz arkadaşlar saklanıyoruz.
Yani saklanması.
Saklambaç gibi.
Evet arkadaşlar şimdi evimizi gezelim.
Evet arkadaşlar gezelim.
Baba
La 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 la.
La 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 la.
Şimdi maviyi hiç sevmiyorum ama biraz değiştim sanki.
Evet.
Kapı kapalı nasıl geçtik biz?
Bilmiyorum. Benim süper güçlerimle geçtik tabii ki de.
Yok.
Babam herhalde biz görmeden önce şey bir yer açmış. Neydi onun adı?
Ya ben süper gücümle sizi ışınladım öyle.
Isınladım.
Tamam, o Şinyama özel gücü diyecektim ben de.
Çok heyecanlıyım.
Wow çok güzel. O bayağı iyi gözüküyor.
Abi çok güzel yapmışsınız, teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel.
İlk defa mavi vlog çekiyoruz bu arada arkadaşlar. Bakmayın öyle.
Arkadaşlar ben maviyi birazcık sevmeye başladım.
Mavi zaten güzel renktir ya.
Evet arkadaşlar ben bile seviyorum ama siz bunu anlayamıyorsunuz. Genellikle üstüm pembe oluyor.
Çünkü.
Evet arkadaşlar. Genellikle
Çünkü annem ve ben normalde pembeyi çok severiz.
hayır, ben genellikle mavi severim ama kızım için pembe giyiyorum.
Ya aynen aynen sen pembeyi daha çok sev.
Ya tamam ama maviyi de severim yani genellikle. İkisini de eşit bir şekilde çok severim.
Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar üst kata geldik.
Aa, Burak almış. Neyse buradan da sıkıntı olmaz herhalde.
Evet arkadaşlar. Yani tek duvar yapıldı ama bir şey olmaz arkadaşlar.
Zaten lavabonun suyu.
Adamlara arayacağım bir dakika.
Banyonun suyu zaten mavi.
Adamlara arayacağım bir dakika.
Ya yok yok yeter yeter neyse. Burası da şuranın bir kısmı mavi ondan değiştirmedik. Burada burası efsane güzel olmuş değil mi?
Evet yani ben buranın koltuklarının dekorunu da çok seviyorum yani.
Bir de duvar ve koltuklar benziyor.
Of ya efsane.
Bir de ben su. Arkadaşlar ben bir de su yer konforunu çok sevdim.
Harbi ya yer konforunu çok güzel. Ya.
En sevdiğim yer konforu o oldu evimizde.
Ya.
Kemo sen niye hiç konuşmuyorsun?
Ay şu anda uğraşıyorum.
<laughs> Kemo ya.
<laughs> Kemo ya.
Anne sen Kemal'e hiç Kemo demiyorsun.
Evet çünkü o benim oğlum. Oğluma hiç saçma sapan bir şey der miyim ben oğluma?
Ben diyorum ama neyse. Bu oda da güzel olmuş. Bu oda da çok güzel olmuş.
Ben var ya ben Kemal'e Kemo diyorum.
Ben de Maşa'ya mami diyorum.
Niye?
Neyse arkadaşlar bu video buraya kadardı.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Lütfen hemen altta like tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.